Şavdi gözlerin alev gibi içimi yakar Gül olurum sana sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez olmazsan yanımda Şavdi gözlerin alev alev gibi içimi yakar Gül olurum sana sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez olmasan yanımda Olmazsan yanımda düşünmek istemem Sensiz bir dakika daha geçmez çünkü zaman Cennetinde hapsoldum kurtulmak istemem Hiç işlemem günah ederim hep duaya Ettim hep dua kabul olan tek duamsın Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın Karanlıktan korkmam aydınlığındaysam Yağmurdan ıslanmam sen yanımda varsan Kurtardım dertlerden yapalım ne dersen Adımlarım sana doğru koşmayı bırakmaz Ol sanki sersen Aşkın Elif resmen Bu kale yıkılmaz Gülümse yeter sen Gülümse yeter Gel Düşmesin gözyaşın asla yere bir damla Beni tut ellerimden boşluğa bırakma Şavdi her şey senle güzel Seni sevmem artık bir izin ver gözlerin alev gibi içimi yakar Gül olurum sana Sensiz hiçbir şeyim bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez olmazsan yanımda Şavdi gözlerin alev alev gibi içimi yakar gül olurum sana Sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez olmazsan yanımda derin alev gibi içimi yakar Kül olurum sana sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez olmasan yanımda Şavdi gözlerin alev alev gibi içimi yakar Kül olurum sana sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi Yüzüm hiç gülmez olmasan yanımda